Herkese merhabalar. Bugün sizlere The Forest nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce tarayıcımıza giriyoruz. İşte benim tarayıcım bu. Evet. Google gelsin bir. Bekleyelim. Niye böyle yaptı ben de anlamadım. Heh, geldi. Şimdi buraya The Forest indir yazdığımızda isterseniz torrent olanlar torrentten indirebilir. Ama isterseniz de tam indirden indirin, ben dinlerseniz. The Forest. Pardon. Bu başka şekil. Bunun bir altındakiydi. Yani bu. Gelsin. İşte bu. Forest. Bu çok eğlenceli bir aksiyon oyunudur. Çok eğlencelidir. Yamyamlarla falan savaşırsın işte. Buraya Forest indir tıkladığınızda, işte buraya tıkladığınızda inmeye başlayacaktır. Bir 10-15 dakika içinde ineceğini düşünüyorum ben. İşte çalıştır dersiniz falan filan, onu kurulumunu yaparsınız. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.